Kalem almanız lazım şu anda.
Neden?
Neden?
Yazacaksınız işte.
Üç deyince aynı anda söyleriz.
Olmaz öyle. Yazmak daha şey.
Ya s*** bırak yazmayı ya. Olur oğlum aynı anda.
Soru soracak ya. Telefondan bak, birbirini tanıma soruları. Birbirini tanıma soruları. Şeyde.
Neyse bir renk. Hayır şey diyeceğiz ama ilk mesela.
Selamlar Türkiye'm. <laughs> Hayır hayır. Merhaba arkadaşlar. Selam. Merhaba ile selam aynı şey aslında. Neden ikisini söylüyorum ki? Söylememe gerek yok. Selam arkadaşlar. Bugün YouTube'un en saçma konseptlerinden bir tanesi olan Beni Ne Kadar Tanıyorsun'la karşınızdayım. Hey! Oh! Teşekkürler. Yanımda Muğla'nın en iyi fotoğrafçısı Saniye Mustafa. Helal be. Böyle saçma salak bir şey yapmaya karar verdik. Zaten ortamdan da belli olduğu gibi kanala giriş videosunun arkasını hemen bunu çektik. Çünkü biz bu kadar üşengeciz. Çünkü biliyoruz ki bir sonraki videoyu çekmek çok zor olacak bizim için. Hemen başlıyoruz. Hadi ilk önce sen soruyu, soruları ben soracağım.
Evet.
Burada soruları ben sorarım çünkü kanal benim.
<laughs> Cevapları da sen ver.
Tamam. Hayır.
<laughs>
beş soru soruyorum. Saniye cevaplıyor. beş saniye sor... beş saniye...
Hmm.
Benim en sevdiğim renk ne? Hiç belli değil ama. <laughs> Aynen.
Gerçekten hiç belli değil.
Ama değil. beş, dört, üç, iki, bir. Sayaç koyalım buraya. Siyah. Bravo. Hiç belli değil, siyah oldu.
Arkadaşlar bu arada Cem arkadaşımızın da kanalı var.
Yönetmenimiz.
Onu takip etmeyi unutmayın.
Evet. Cemil işleri nokta com.
Koyarım sonunda.
Kendisi henüz bir ünlü değil ama <laughs> umarım bizimle birlikte olabilir.
Olacak. Ama boş yapıyoruz ki şu an var ya, istediğim content, content bu tamamen ya. Neyse güzel.
Content mi?
Content.
Ben.
Ne demek o?
İçerik.
Çünkü hiçbir şey yok.
Video kesmezsen sevinirim. Neyse.
Pardon.
Ee,
Şey, kendim çok parladığım için sen arka planda kalıyor olabilirsin.
çok par... Ay özür dilerim. Ben arkadaki siyah perdeyim aslında arkadaşlar.
<laughs>
Ee, benim en sevdiğim şarkı.
Dur şey sorsun şimdi.
O mu soracak?
Aynen bir sen bir o.
Ben sormak istiyorum beş kere arka arkaya.
Tamam sor.
Daha mantıklı
Tamam sor.
Sorun değil.
değil mi?
Tamam abi.
Tamam seni mi kıracağım lan, hadi ben sen sor.
Hayır hayır sen sor, ben düşünüyorum.
Benim en sevdiğim şarkı.
Ne yapıyorsun lan burada?
Değil.
Neydi?
Yatacağız kalkacağız davul zurna.
Mesut Külahlı mı? <laughs>
<laughs> Ben biliyorum.
Çılgın Sedat da olabilir.
<laughs> Hayır salak ya. Şaka, şaka, ne?
Neydi neydi? Neydi?
Yatacağız kalkacağız davul zurna.
Ya yürü git hadi ya.
Tamam şaka şaka. Arkadaşlar benim çok sevdiğim şarkı var ama en sevdiğim şarkı e, Wonderful Life'tır.
Düşeceğim gel.
Wonderful Life'tır.
Düşeceğim gel lan.
Sen bu kadar elit bir insan mısın ki? <laughs> Wonderful life.
yedi yılda çok şey değişti. Neyse benim için çok önemli bir soruya geldik.
Hayır.
Bu soruyu bilemezse hayatımda çıkartırım sahneyi. En sevdiğim yemek hangisi? Sana sordum salak, oraya bak. İşaret ettim sadece.
Yemek.
Evet çok önemli. Bu soruyu bilemezsen çık hayatımdan. Beni çok iyi tanıyanlar bilir bunu.
Hatırlayınca bile duygulanıyorum.
Ee, şey.
Düşmez o bırak.
Gidiyor.
Menemen.
Domates yemiyorum ki ben menemen yiyeyim.
Bir, bir, bir tahminde daha bulunabilir miyim?
Tamam hadi.
Tamam. Bekle.
Böyle arkadaş mı olur ya? Piksel. O B C. Hayır ya.
Gergedan şeyi olarak.
Çok komik.
Neydi?
K F C. Herhangi bir menüsü.
Yemek.
Muğla'da K F C yok ki.
Yok kanka.
Yalnız şu an telif yiyebilirsin.
Popeyes, Popeyes yok o marka hep. Sanki K F C'den reklam alıyorum ben ha. Popeyes açılıyormuş Kötekli'ye, haberiniz var mı?
Evet. Geçen tabelasını gördük.
Açılmış hatta.
Var ama daha tam emin değiliz.
Neyse tamam, çok boktan bir içerik oluyor ya.
Dördüncü soru.
Devam. Ee, ben biraz daha keyif alıyorum.
Suratın çok çirkin.
Hadi.
İleride yaşamak istediğim şehir.
Antalya.
Hayır. <laughs> İkinci bir tahmin yok. Rusya'ydı.
Rusya mı? Ne alaka amına koyayım, ben bir kere duymadım daha sen Rusya'da yaşamak istediğini.
Evet. Demek ki beni hala henüz tanımıyorsun.
İki buçuk yıldır tanıyorum bu arada da. Aynen.
Rusya'da hangi şehir?
Fark etmez, Rusya'nın herhangi bir yeri olabilir.
Sence biliyor mu herhangi bir şehrini?
Tamam, ben bir tane daha soruyorum.
Sor. Bayağı korktum şu an.
Hmm, en büyük hayalim. Hayır hayır hayır. <laughs> Sakın.
Art Cafe.
Bravo. <laughs> Doğru.
Burada bana zoomlasana böyle şeylerde.
Tamam, kurguda hallederiz ya.
Aferin.
Bunun surat büyük ya.
Tamam.
<laughs>
Piksel. Tosunum benim. Selam ne çocuklara?
Görünmüyor ki.
Büyük mü?
Tamam.
Fuck.
Nefret ettiğim, en nefret ettiğim şey.
Ben.
En nefret ettiğim, birinin bana yapmasından hoşlanmadığım en nefret ettiğim hareket.
Dokunması.
Hayır ya. Ne alaka ya? Geçen gün yaşadık, sana anlatmıştım.
El hareketi.
Hayır. Birinin beni...
Hı. Beni. Hı hı. Hatırladım. Beni görmemezlikten gelmesi.
Bravo.
What up mate?
Ben bildim.
Bence biz Cem'le çekmeye devam edelim.
Ama lanet bir egoist olduğum için onu her zaman görmezlikten geliyorum.
Arkadaşlar siz bu videoyu izledikten sonra Cem'in sayfasına gidin. Çünkü biz bu saatten sonra Cem'le devam edeceğiz. <laughs> Sergen.
What the fuck? Neyse, başka sorun var mı?
Hayır yok.
Şimdi üçer soru sordunuz.
Tamam. Evet.
Hı hı.
Şimdi sen sor.
Evet.
Hayır dur şey.
Sen soruyu belirle.
Skoru söyleyeceğim.
Skor evet. Bire bir.
Hayır. iki bildi. Sen bir bildin.
Tamam.
Şu anda önde olan
Ben.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Ceza?
beş soru. İki,
Sen niye bir acı çektiriyorsun ki hep bana?
ikişer soru soracağız. Sonunda ceza var.
Tamam, ikişer soru daha mı?
Ceza ne?
Ceza sürpriz.
Karabiberli su içsin ceza olan.
Hayatını benimle geçirmeye devam etmek.
<laughs> Sen sor şimdi sorulara. <clears throat>
Hadi sor. Haydi söyle.
Yapmaktan en çok hoşlandığınız şey.
Evet. Mac bire gidip elmalı limonata içmek.
Hayır.
Ne?
Kahve içerken çalışmak.
Ya yalan ya.
Tamam, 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 tamam.
Yalan.
Gerçeği söylüyorum. Gerçi klasik müzik dinlerken gökyüzünü izlemek.
Ya yalan atma be. <laughs>
Net taşak geçmiyorum. Net taşak geçmiyorum.
Ya böyle bir şey yok.
Mum ışığında yemek yemek. Kuru fasulye pilav. Bu mu olacak benimki?
Sen böyle arkadaşlar bir kere Sergen klasik müzik dinleyen bir adam değil. Bunu not al.
Arkadaşlar Spotify hemen açayım hadi.
Hayır.
Hala bizden şey real.
<laughs> Hayır. <laughs>
<laughs> Tavizim yok.
Tamam.
Tamam.
Benimki?
En sevdiğin şey mi?
Evet. Hayır.
Çikolata fotoğrafları çek. <laughs> Şey.
Ne?
Hmm,
<laughs>
YouTube'da bu kalıcı bir şey biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama yapma.
<laughs> Kalmaması lazım bunu. Dur. Tamam, fotoğraf çekmek ya.
Evet doğru.
Bitti. Fuck off. Zaten fotoğrafçı ama ne kadar zor olabilir ki? Başka? Haydi.
Şimdi durum eşitlendi.
Evet.
Değil mi? Ben yanlış düşünmüyorum.
Evet.
Bilemedik.
Tamam, eşit oldun şu anda.
Eşit.
Evet doğru. Matematik.
Bunu bilen kazanıyor, kaybeden cezayı çekiyor.
Evet.
O yüzden güzel bir soru düşünmem lazım.
Tamam. Buraya şey koysana, Survivor Ada Konseyi'ndeki müziği. Düşünüyoruz ya böyle.
Bence şeyi koy.
Ay, <laughs> salak. Şey şey, e, Deep Turkish Web. Onun şey müziği. Zoomla bana böyle.
Ya da cennetten çiçek topluyorum.
Hayır ya.
Sen, sen seversin böyle müzikleri.
<laughs> Hayır, onu sadece şey olsun dedim.
Umarım burada bu videoyu izler. Çok tanışmak istediğim bir insan kendisi. Ezel'le aynı şekilde. Yani yedi yıl önce bu YouTube'a devam etseydim emin olun şu an Berkcan'la değil benle muhatap olurdunuz net.
Ben de Çılgın Sedat'la tanışıyorum.
Ne alakası var amına koyayım? Mahmut Tuncer.
Ve Mesut Külahlı.
Cem'in en sevdiği arka, şey sanatçı bu arada Sedat abi. Çılgın Sedat. <laughs> O bırakıp çok gençleyeceğiz ya.
Sor artık hadi.
Günlük hayatta en çok kullandığımız şey.
O basit ya, bilirsin.
Yalan.
Evet.
<laughs> Ben yalan söylemem.
Tamam. Birbirinizin olmazsa olmazları.
İyi espri.
Olmazsa olmazları.
Saniyeninki ben.
<laughs> Söyle bakalım.
Fotoğraf makinesi. Nasıl?
Güzel.
Nasıl bitirdim konuyu? Bu kadar basit.
Hayır, şey olarak düşünme. Mekaniz, mekanizma falan değil.
<laughs>
Mekanizma.
<laughs>
Mekanizma, mekanizma diyeceğim.
La makine amına koydum bunu.
<laughs>
Hani bir şey de olabilir. Anlatamadım ya.
Saniyenin olmazsa olmaz abi net deodoranttır ve saçma sapan kokuyor hepsi. Bu kadar basit yani.
Sergen de tuvalet kağıdı sıçmadan yapamıyor çünkü.
Evet, çok komik. iki bine döndük ama kontente bak.
<laughs> Doğru ama.
Burayı kes. Burayı kes.
<laughs> Doğru.
Burayı kes, daha komik bir şey söyle.
Doğru, sen her gün sıçıyorsun.
Amına koyayım, insanım normal değil mi sıçmıyorum?
Arkadaşlar geçen gün taş döktü. <laughs> Tamam, kim kazandı?
Beraber oldu, ikiniz de bildiniz. Bir soru daha mı soracağız?
Hayır.
Ya sik böyle yarışmayı.
Tamam, taş kağıt makas. üç olan kazanıyor.
Hadi sikerler.
bir sıfır, iki sıfır. Sergen kazandı.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs>
Kolaydı. Neyse.
Ceza ne?